Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyebilirim. Şimdi Stockholm'deyim. Yine Gamla Stan'a geldim. Nürnberg'de pazartesi sabahına herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İstanbul'dan selamlar. Lviv'de ilk sabahımız şimdi. <laughs> Biraz uykuluyuz sanki. Evet arkadaşlar, e, hepinize merhaba. Ben Manuel Umuç. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Ee, şimdi saat birde İsveç'e uçağım var. Orayı size tanıtmaya çalışacağım birazcık da. Ee, şimdi saat bire kadar burada birazcık takılıp sonra ikinci evim gibi oldu burası artık. Ee, pasaport kontrolünden geçip bakalım. Uçağa gitmeye çalışacağız. Şimdi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Evet, şimdi e, Arlanda Airport'a geldim. Üç buçuk saatlik yolculuğun ardından şimdi e, airport'un içindeyim. Terminallere gideceğim. üç, iki, üç, dört ya da beşten birine gideceğim. Oradan e, Fly Bussarna diye bir adını telaffuz edemediğim bir otobüs kalkıyor. Otobüsle gidebilirsiniz. Online alınıyor bilet. doksan dokuz krona. Daha avantajlı. Ee, Arlanda Express var. Arlanda Express biraz daha pahalı diğerlerine nazaran. yüz altmış kron falandı. Bir de normal kendi tren hatları var. O tren hatları da yüz kırk kron falandı. Ben dedim hani en iyisi ucuza kaçalım çünkü pahalı bir şehir burası. O yüzden hello. <laughs> Bilet aldım internet üzerinden online. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bakalım. Ee, zaten hani bir ticket'ı göstereceğiz orada. Q R kod var. Q R kodla rahat bir şekilde girebileceğiz. Bakıyorum şimdi etrafa bakıyorum. Havalimanı böyle. Terminal iki, üç, dört ileri doğru gösteriyor. Zaten bir sürü şey var. Ee, tabela var. Tabelalardan takip edebilirsiniz böyle zaten. Arlanda Express var. O işte on sekiz dakikada götürüyor ama birazcık pahalı. Yani aceleniz yoksa gerek yok bence. En iyi online olarak almanız daha iyi olur. Yani böyle şu anlık bu kadar buradan aktaracağım. <laughs> Haber sunucusu gibi oldu. Evet, şimdi Arlanda Airport'tan e, Center Station'a geldim. Stockholm Center Station'dayım. Şimdi buradan Södertälje'ye yolculuğumuz başlayacak. Meydana çok yakın bıraktı. Yani şurada bıraktığı yer iki dakika ileride. Şey burada. Center Station burada. Yani çok yakın yerde bıraktı. Tercih edebilirsiniz bence. En güzeli böyle daha yakın oluyor bize.
Şimdi Central Station'ın içindeyim. Ee, öğrenci bileti aldım. otuz bir kron verdim. Tek bilet, tek gidiş için. Ben tek gidişi kullanacaktım. Ve içerisi böyle. Burası da metronun içi. Tünel bana diyorlar metroya. Ee, buradan bir sürü metro ağına bağlanabiliyorsunuz. Södertälje Centrum'dayız şimdi. Södertälje Centrum. Neyse buraya. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun ardından neredeyse <laughs> saat yedi oldu zaten. Tüm gün, tüm gün süren yolculuğun ardından sonunda ulaştım. Ee, şu an Brunnsäng Centrum'dayım. Ee, Södertälje'nin bir ilçesi. Burası da öyle diyebiliriz. Ee, zaten burada kalacağım yer, kendi akrabalarımda kalıyorum. Şimdi evime doğru gidiyorum. Bugünlük bu kadar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün İsveç'te ilk günüm. Bugün sekiz Haziran. Hava da şansıma bugün yirmi dört derece ve güneşli. Normalde geçen haftaya kadar yağmurluydu. O yüzden bugün şanslıyım. Güneşli, en azından günü değerlendirebileceğim. Ee, burada şu an Södertälje, e, Brunnsäng bölgesindeyim. Stockholm'e yaklaşık bir kırk beş dakika uzaklıkta burası. Trenle ulaşılabiliyor buraya. Onun dışında e, İsveç'i yine sakin ve huzurlu buldum. Buraya ikinci gelişim. Ee, pahalı bir şehir. Onu söylemem lazım ilk başta. Buraya e, Almanya'dan aldığım vizeyle geldim. Schengen bölgesi olduğu için bin dokuz yüz doksan beşten beri galiba sanırım. E, o yüzden hani Schengen bölgesinde içinde dahil olduğu için Schengen vizesiyle gezebiliyorsunuz rahatlıkla. E, bugünlük bakın kısa bir tur yapacağız ailem, buradaki e, akrabalarımla. Sakin, gördüğünüz gibi kimse yok. E, hava güzel. İnsanlar genelde böyle e, gördüğüm kadarıyla denizlere akın ediyorlar. iki üç gün güneşi gördüler mi, güneşi gördüler mi denizlere burada şey var. Yakın bir yerde deniz var, göl gibi bir yer. Oraya koşuyorlar, akın ediyorlar. O yüzden e, İsveçliler güneşi gördüler mi değerlendirmeyi seviyorlar. Onu söylemem lazım. Şimdi Trosa denilen bölgedeyiz, çarşının içindeyiz. Bugün festival varmış galiba burada. Şöyle bir etrafı gösterelim. Şimdi yine merkezdeyiz. Bugün e, Trosa'da işte festival var. Etraf canlı bugün. Hava, güneşi gören çıkmış dışarı. İşte İsveç pazarları. Şöyle değişik şeyler. Bakalım, şekerler, kendiler var. Çarşı pazar. Buradan denize doğru gideceğiz zaten. Şekerler. İsveç şekerleri. Godis diyorlar buradakiler.
Çeşitli satışlarını yapıyoruz, satışlarını. Bir İsveç pazarındayız. En azından şu an yerel halkla kaynaştık. Şu şey yaptıkları badem ısıtıyor orada. Şekerli badem yapıyorlar. Tadı çok güzel. Mutlaka İsveç'e gelirseniz deneyin. Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdi Trosa e, Centrum'un içindeyiz. Burada bugün festival var. O yüzden bugün canlı daha demin gösterdiğim gibi. Burayla ilgili küçük bilgi vermek istiyorum. Burada yani burası şey marina bölgesiymiş. Genelde burada zaten İsveçlilerin kendileri kendi yatlarını buraya e, koyuyorlar. O yüzden genellikle burada e, çoğunlukla kendi İsveçli nüfusun ağırlıklı olduğu bölge. Fazla turist göremedim burada da. Çok sakin ve güzel burası. Yani tam güzel hava alabileceğiniz ama festivallerde daha kalabalık olduğu için festival zamanını takip etmeniz lazım. Şimdi Haziran'ın sekizindeyim. Bu bir hafta boyunca festival varmış burada. Böyle yatlar burada zaten. Marina. İleride de ileriki kısımda da pazarın içi var. Hatta şuraya kadar çıkışı devam ediyor. Ee, buraya gel gelmenizi tavsiye ederim. En azından güzel bir yani İsveç pazarını görürsünüz. O anlamda güzel bir yer. Gelirseniz bunu denemeyi unutmayın. Churros. Burası da Baltık Denizi.